Merhabalar arkadaşlar, Semiray'ın Lezzet Gemisi'ne hoş geldiniz. Bugün de sizlerle çok güzel bir Ramazan pidesi hazırlayacağız. Orijinalinden hiçbir farkı olmayan yumuşacık Ramazan pideleri hazırladım. Mutlaka sizler de evlerinizde deneyin. Hemen yapılışına geçiyorum. Öncelikle pidemize ön maya işlemiyle başlayacağız arkadaşlar. Bunun için gerekli malzemeler: bir yemek kaşığı toz şeker, yarım paket yaş maya, e, şöyle bir bardak kadar su, toplamda altı yüz mililitre su kullanacağız. Ilık su kullanmaya özen gösterin. Burada benim mayam buzluktan direkt çıktığı için erimede zorluk çekti. Fakat, e, siz, e, taze olarak da kullanabilirsiniz. Ve üzerine bir bardak un aldım. Hepsini birden hiç topak kalmayacak şekilde çırpalım. Ve üzerini örtüp yaklaşık on beş yirmi dakika oda ısısında bekletelim arkadaşlar. Ee, biraz kabarma olacaktır ve ön mayalama işlemi gerçekleşecektir. İşte şu an ekranda gördüğünüz gibi, e, mayam kabardı ve ön mayalama işlemi gerçekleşti. Şimdi üzerine geri kalan suyumu alıyorum. Dediğim gibi toplamda altı yüz mililitre ılık su kullandım. Ve şöyle tahta kaşığımla bir miktar karıştırdım. Üzerine iki, üç ve dört bardak un ekledim şu an. iki tatlı kaşığı tuz ekledim. iki yemek kaşığı kadar, e, sıvı yağım var. Unu ilave ettim. Ve kesinlikle tahta kaşık kullanmanızı tavsiye ediyorum bu tarifte. E, şöyle bir karıştırıyorum arkadaşlar. Baktım hamurum daha cıvık. Bir bardak daha ilave ettim üzerine. Ve, e, bir bardağın yarısını ilave ettim. Şu an kontrol aşamasındayım. E, karıştırma işlemime devam ediyorum ve kıvamına bakıyorum arkadaşlar. Eksik geldiğine inandım ve yarım bardak daha un ilave ettim. Yani toplamda altı su bardağı un kullanmış oldum. Ön mayalama işlemi de içerisinde dahil. Toplamda dediğim gibi altı bardak un kullandım. Şöyle, e, güzelce karıştırıyorum. Ortaya doğru hamurumu katlattıktan sonra, e, güzelce streçleyip yaklaşık bir saat ılık bir ortamda bekletiyorum. Hamurum iki misli kabarıncaya kadar. Pidelerimizin üzeri için orijinalini yakalamak için üzerine bir bulamaç hazırlamamız gerekiyor. Bunun için iki yemek kaşığı dolusu unumu, e, karıştırma kabıma aldım ve üzerine, e, dört yemek kaşığı oda ısısında suyumu ilave ettim. Bir miktar çırptım ve çeyrek bardak kadar kaynamış su ilave ettim. Kaynar olmasına özen gösterin ve en son bir tatlı kaşığı kadar, e, pekmez ilave ettim. Üzüm pekmezi ve hepsini birden güzel bir şekilde çırpıp kenarda beklettim. Şu anda hamurum da mayalanma işlemini gerçekleştirdi.
Dikkat edin, tekrar tahta kaşıkla hamurumu kenarlardan ortaya doğru topluyorum. E, bir yandan da havasını almış oluyorum. Bu şekilde hem de e, hamurda daha güzel kabarcıklar olacaktır piştiğinde. E, bu da güzel bir sonuç almamızı sağlayacaktır arkadaşlar. Kasedeki hamuru tamamen unlanmış tezgahıma boşalttım. Bol un serptikten sonra e, yine gördüğünüz gibi kenarlardan ortaya doğru toplatıyorum. Ve sürekli aynı işlemi yaparak bakın e, içerisinde hava kabarcıkları olmasını sağlıyorum. Hem de hamurumu toplamış oluyorum dediğim gibi. E, şimdi hamurumu işlemimi uyguladım. Hala içerisi yapışkan bir hamur gördüğünüz gibi ve eşit şekilde iki parçaya ayırdım hamurumu. Şimdi e, birini alacağım ve galeta unu serptiğim tezgahımın üzerinde şöyle düzelttim. Dikkat etmemiz gereken nokta üzerine galeta unu bulaştırmadan düzgün bir şekilde, dikkatli bir şekilde yağlı kağıt serdiğim fırın tepsimin üzerine hamurumu aldım başarılı bir şekilde ve yağlı kağıdın üzerine de almadan önce bir miktar galeta unu serpmiştim. Daha sonra arkadaşlar burada kameraya çekmemişim ama on beş dakika kadar tepsi mayası yaptırdım üzerine örttükten sonra ve bir miktar hamurum kabardı farkındaysanız. E, bu bulamaçı üzerine yarısını her yerine gelecek şekilde sürdüm ve ardından e, pide formu verdim. Böyle eliniz yapışırsa e, mutlaka elinizi tekrar sosa batırın ve isterseniz bu şekilde form verin, isterseniz daha farklı şekilde de form verebilirsiniz. Dediğim gibi tepsi mayası da yaptırdım. Her e, baklava diliminin üzerine yumurta sarısı sürüyorum dikkat ederseniz. Ardından susam serpeceğim ve çörek otu serptikten sonra ısıttığım iki yüz dereceli fansız ayar fırınımda alt üst olması gerekiyor arkadaşlar. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika pişirmeye gönderdim. Nar gibi kızarması lazım. Daha sonra e, ikinci hamurum, ikinci tepside beklettiğim mayalı hamurumu da aldım. Kalan sosumu üzerine tamamen sürüyorum. Ve burada e, farkındaysanız yumurta sarısını direkt olarak üstüne sürdüm. E, çünkü aradaki farkı görmek istedim. Piştikten sonraki farkı açıkçası. E, tekrar elimle formumu veriyorum.
Bakalım hangisi daha güzel görünecek? Ben de merak ettim. Daha sonradan sadece baklava dilimlerimle sürdüğüm yumurta sarılı olan mı yoksa e, tamamen yumurta sarısı sürdüğüm pide mi daha güzel görünecek? Ben de merak ettim açıkçası. O yüzden böyle bir şey yapmak istedim. Şimdi ilk tepsimi aldım. Gayet güzel görünüyor arkadaşlar. Orijinalinden hiçbir farkı yok diyebilirim. Ee, çok başarılı oldu gerçekten ve görüntüsü de güzel, e, kıvamı da güzel. Altı da gayet güzel kızarmış. E, galeta unu serptim. Gerçekten çok iyi oldu. Şimdi altını da size gösterdim. Hemen içini kesip e, sizlere göstermek istiyorum. Hep birlikte görelim. Bakalım nasıl olmuş. Gerçekten çok güzel olmuş arkadaşlar. Göz göz. Kesinlikle e, poğaça gibi bir hamuru yok. Bunu baştan belirteyim. Tam bir pide olmuş arkadaşlar. Hiçbir farkı yok. Orijinal bir Ramazan pidesinden hiçbir farkı yok diyebilirim. Yumuşacık. İstediğiniz formu verebiliyorsunuz. Katladığınız zaman her şekle girebiliyor. Bu gayet başarılı olduğunu gösterir hamurun. Hemen şöyle koparıyorum sizler için. Birinci pide gerçekten çok başarılı oldu. İçinde şöyle gösteriyorum sizlere. Bakın, e, kesinlikle yapın, deneyin. Mutlaka beğeneceğinizi umuyorum. Bakın göz göz oldu içi de. E, kesinlikle poğaça gibi değil. İşte bu katlatma işlemi bu kadar iyi sonuç verdiriyor arkadaşlar. Şimdi hemen ikinci pidemi de fırından aldım. Bakın bu biraz daha mat renkte oldu. Diğeri tam bir yumurtalı pide oldu. E, aradaki fark bu şekilde. Bugünlük de tarifimin sonuna geldik arkadaşlar. E, umarım sizler de videomu beğenmişsinizdir. E, benden daha yeni videolar gelmesini isterseniz öncelikle kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videoma kadar hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıkla kalın.